Giriş yapsana. Koydum. Lan.
Ölüyorum, dur geberiyorum.
Arkadaşlar premium satışlarımız vardır. Premium Minecraft hesabı. Tamam 5 lira. Kırmızılar da geliyor.
Bana giren çıkan olmasın da bir iki dakika.
Kanka geliyorlar ama çok pis.
Bize mi geliyorlar?
Yani elmasa geliyorlar, oradan da büyük ihtimal bize geliyorlar. Yükseliyorlar.
Gelmesinler.
Bebe.
Başıyla mı tuttuk?
Haydik.
Başıyla mı tuttuk?
Emin değilim. Elması aldım ben ya. Bu arada kılıcı upgrade basıyorum.
Bu arada başıyla tuttuk. Bebe başıyla tuttuk. Bebe altın at altın. Amına koyayım altının.
Sen altına çabuk çabuk çabuk.
Al şunu, al git, al git, al onları git.
Helal lan, tam 5 tane attı.
Ben aşağı düştüm. Bebe patlama.
Kanka demir sword'u gösterdim, bir gözleri korktu. Bebe sen şey, aa geldi. Al al, arkada kırıyor çocuğu. Tamam. Oh.
Lan ben yine aşağı düştüm.
Malsın. Aga bak bunlar biliyor ha, direkt bizi elemeye çalışıyorlar.
Gelsinler oğlum.
Bunlar oyunu biliyor. Ben iki elmas daha getiriyorum.
Bir tane blok koyma sesi var. Arkamıza baksana, yol mu çekiyorlar bize?
Ben öndekiyle ilgileneceğim.
Onları bana ver.
Attım aşağı, tamam. Bunu yapacağını biliyordum, o yüzden üstten vurayım dedim arkadaşlar. Benim taktiğim bakayım, Adana Mersin yolunu izlemediyseniz.
Bebe betlerine, betlerine, betlerine. Aa betleriyim ben, bunları siktim. Bebe demirleri bana at.
Bebe az demir altın.
Bebe demirleri bana at.
Altın at.
16 tane ne kadar yeterse o kadar var yani. Bebe hızlı gel, bunlar bana oynayacak.
Blok at az. Elmas alma.
Bebe elması aldım bile. Adam oynuyor, adam bize oynuyor.
Blok atsana az.
16 tane var. Yukarı çıkacak.
Yemin et.
Aslında yapamadım.
Tamam zıplattık. Sende bu arada yine makro var değil mi? Mal.
Ya beni kim vuruyor? Makro yok a**ına koyayım. Taktiği var onun.
Bebe bu kadar fukarayım, sen düşün amına koyayım.
Aa, Blue'lar adamlara dalıyor bu arada. Kanka çaktırma, Blue adamları patlatıyor.
Helal. Bebe blok atsana bana oradan.
Yok ki. Elmas al, base dönelim.
Uf, elmas at. Elmas at. Altın da at.
Base dönelim. Bir tane var.
Forge upgrade bas. Bebe altın bebe.
Bekle. Bir taneye de trap atayım dur.
Heal pool bassaydım base'e. Heal pool daha işe yarar.
Al altınları.
Oo, bloklar geliyor çabuk.
Al altınları, siktir git, ben fireball'la blok alıyorum. Allah'a şükür trap bastım ha. Bebe çık.
Fireball aldın mı?
Kılıç almadım deme.
Aldım. Fireball aldın mı?
Aldım aldım. Bekle, blok almadım.
Ben de blok almadım. Yardım gibi gidiyoruz aynı şu an var ya.
Hadi hadi.
Bekle, iki tane daha altın var mı?
Yok.
Çok seri.
Yok yok, vallahi yok.
Bekle o zaman, bekle bekle. Azıcık da iki tane daha altın al.
Blok koyulmuyor bak. Kendimi sikeceğim, blok koyulmuyor.
Bir tane daha altın alayım.
Yok ki yok.
Demir seti bas alacağım. Bu arada birisi fall damage bebe burada. Adam fall damage yedi.
Nasıl orada oğlum?
Bebe adam burada.
Nasıl burada oğlum lan?
White'lar gelmiş arkadan.
Asiktir. Tut orayı.
Üste çıktım ya, yerini bulmaya çalışıyorum ibnenin.
Koşma.
İkimiz de aynı anda. Blue'lar ve redleri yedi değil mi? Tamam, redler GG.
Bekle.
Blue'lar s**tik bu arada belamız bizim ha.
Ve
Hatta white'lar.
White'lara gideceğiz. Bed, ya bed gidecek ya White'lar gidecek. Ah ah ah.
Ben
Beni aşağı attı. Beyze beni aşağı attı. Kırar oğlum.
de öldüm. Bekle. Allah'tan elması falan koymuştum chest'e, bekle.
Adam nerede?
Bilmiyorum. Base'e heal pool bastım. Bir de armor upgrade bastım.
Adama
Nerede?
Bebe adama Osman Aga yapacağım.
Tamam nerede?
Bebe adamlar arkada iki kişi. Adamlar arkada iki kişi aldılar beni. Işığı kapatmam lazım. Aynı anda Blue'lar da bastı.
Tamam ikisini de aşağı attım.
Bebe aynı anda Blue'lar da bastı.
Tamam da o kadar ne yapabilirim amına koyayım hani. Mal gibi aşağı düştüm.
Blue'nun
Hastir görsen var ya bana oluk oluk küfür edersin çocuk.
geliyorlar mı? Geliyorlar.
Blue'lar mı?
Blue safe. White'lar gelecek.
Altınlar mı altın?
Abi White'tan Blue geliyor. White'tan Cyan geliyor. Bebe White'tan geliyorlar, aşağı attı.
Seni mi aşağı attı?
Ey beni aşağı attı bana koyayım.
Kafanı Kanka TNT koyacak.
Koydurtmam. Bebe tutamam. Bebe bet GG.
Bebe intikamımı al lan.
Başlat, tekrar başlat.
Bu el sayılmaz arkadaşlar. Bir daha bir daha.
Bebe. Kafayı mı yedim, yürüme sesini sen de duyuyor musun?
Ben de diyorum. Kanka bana az sonra biraz blok getirsene. Bir tane mal bu arada direkt aşağı düştü.
Yok ya. Adamı ben aşağı atmışım. Benim haberim yok.
<laughs> Harbi lan.
Benim haberim yok vallahi. Ben bir şey yapmadım.
Gene hile açtın değil mi lan?
Yok vallahi açmadım.
Bebe sana hiç güvenmiyorum neyse ya.
Ben de kendime güvenmem. Mod klasöründe bir şeyler yapmış olabilirim.
Ana kanka be White geldi, çabuk şu bedin üstünü kapat.
Oğlum o bedin üstünü öyle hızlı kapatamam ki ben.
Heh. Bu da makro var bu arada ya da şey tırıtlı mouse var. Aldım.
Tamam ben bedi kapatıyorum tamamen.
Aa ben direkt bedlerine gidiyorum.
Bebe ben öldüm. Bu arada geliyor adamlar ha.
Aferin. Aferin. Adam geldi. Adam geldi. Adam oyna. Bebe adam oyna. Adam bede oynamasın. Ya ben sana dedim amına koyayım.
TNT'si olabilir.
Makro açayım dedim.
Kanka bu pezevengin tırıklı mouse var ya belli.
Bas bas bas. Ona bas, ona bas. Onu alamazsan seni sikerim ha.
Bir canla kaçıyor.
Sen ölmedin değil mi?
Yok.
Tamam bekle, ben de blok alıp arkandan geliyorum. Bedleri ne?
Sandstone. Bebe ben bunların ikisini de yiyorum şu an.
Sen stone mu?
Kim?
Zorlama zorlama. Gel.
Öldüm.
Gel zor. Adam bize pushlayacak ya.
Bebe sen bir şey alsan amına koyayım. Hatta ben, bebe. Ben para biriktiriyorum. Hatta direkt bekle. Emlas'a gidiyorum abi ben.
Bebe ben de adamlara gidiyorum amına koyayım.
Adam birisi geliyor.
Adamlar
Bekle oğlum, azıcık elmas alıp geliyorum bebe.
bebe
Ne olur bekle.
bebe adam aşağı düştü. Adam aşağı düştü.
Tamam güzel. 4 tane elmasla geliyorum. Daha geldi birisi. Bekle şurayı da şey yapayım.
Aşağı attım.
Helal.
Bebe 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 aşağı bir şeyler atacağım. Demir var. Demir var. Demir ver. Bana elmas attım, bana demir ver.
Elmas mı bu ya?
İşte bir bok attık işte piç. Demir ver.
Attım buraya demiri, niye almıyorsun?
Ver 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 demir ver. Demir çok seri ver.
Ay bekle ben şey alacağım. Fireball.
Fireball alacağım. Ben de fireball alacağım.
Para birikti bende.
Yetiyorsa al al. Al al. Attım attım attım. Adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Bebe adamların ikisi de geldi.
<laughs> İkisini de tek attım.
Ya oğlum. Fireball niye harcadın ya?
Çabuk çek. Bunlar yanıyor.
Yapamıyorum yapamıyorum. Makro çalışmıyor. Mouse'un makrosu çalışmıyor. At.
He yedim he.
O makro değil, DPI tuşuymuş.
He he. Kanka o sonuncu pek inandırıcı olmadı ya.
Yemin ederim makro değil, DPI tuşuymuş. Milim hareket ettiriyorum. Bütün map'i dolanıyor map.
Oğlum adama bir koydum uzaya gönderdim ama.
Tamam.
Sen tut, sen tut. Bebe kafanı s**eyim ya. Kafatasını s**eyim ya.
Öldüm.
Kafa.
Ben orada adamlar alırdım.
Bekle gel gel gene fireball aldım. <laughs> Bir tane daha altın bekle.
Rush. Evet bak bunlar gelmeden rush.
Bekle, ona ben rushlıyorum. Ona ben rushlıyorum.
Fireball'ı gösterdim galiba.
Sen o bana oynayacak.
Tamam. Bebe koş koş koş.
Ben de can. Ben de hiç can yok.
Fireball bir şey olmaz amına koyayım.
Hiç can yok. Hiç can yok. Direkt ölürüm. Tek yerim.
Kanka etinden korkanın kemiğini s**eyim diye sen demez miydin?
Bekle oğlum, etinden korkanın kemiğini şu an s**mek üzereyim.
Oğlum ben neleri niye bir aşağı atamıyorum? Geldi geldi geldi.
Ha siktir.
Onu da aşağı attım, tamam. Yedim ya ben onu.
Fireball
Bebe base açıldı. Fireball atacağın yeri sikeyim.
Fireball'dan olmadı o. Tam topladım. Çok hızlı topladım ama blok al. Blok al. Endstone al. Endstone al.
Altın at, altın. Bebe altın at bebe.
Yok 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 yok. Vallahi yok.
Geldi adam bu arada, bizi izliyor adam. Düştü düştüm düştü mal düştü. Bu çocuğu makro.
Aşağıda ölmüyorsun değil mi?
Bir diğeri de yukarıda, gördün mü?
Gördüm. Öldüremem. Öldüremem. TNT döşecek.
Gördün mü, TNT fırladık. Bebe yukarı geliyor.
Ben aşağı düştüm bunun peşinden.
Buna koyayım var ya, çok güzel attım orada fireball'ı ama. Adam da düştü, TNT de şeyden saptı.
Ve bir tanesi üstümde. Üstümde geliyor. Üstümde geliyor. Osman Aga yapacağım.
Kanka elmas almaya gittim. 9 elmas. Bebe gitti.
Bet gitti.
Gitti.
Bet gitti. Bet gitti bebe.
Biliyorum.
Başlat.
Sen bu arada yeniden spamlanacaksın.
Anlamadım. Yok, başlat. Başlat.
Kanka bekle, öcümüzü almam lazım.
Evet, öleceğim.
Kanka bekle, cidden alacağım.
Bak aşağı atla alsam.
Ölmek bize yakışmaz.
Öldü.
Ölmedim.
O zaman öleceksin.
O piçleri benim almam lazım. Kafaya taktım şu an ben onları.
Ya sal çıkalım, sal çıkalım.
Yayın açayım mı?
Açma.
Tamam.
Bebe ben bu ipneleri çaktırmadan alıyorum. Aha white'ları yedim. Bebe öcümüzü aldım.
Tamam şimdi atla yere tekrar.
Şimdi harbi atlayabilirim. Bu arada pink geldi. Pink'e de bir tane atayım şöyle. Mal Pink'i de öldürdüm. Tamam o. Ben yapacağım piçliği yaptım aga. Ben gidiyorum ama.